Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Yeni bir troll map var. Hemen göstereceğim şöyle ödül avı olarak X-Force M yedi diye geçiyor sanırım. Şöyle göstereyim, bayağı bir troll map. Bakalım neler yapacağız abi. Random olarak gireceğim. Takım olarak girmiyorum. Hemen şöyle ilk savaşçım Edgar olsun abi. Edgar'la bir deneyelim.
Do this if I wanted to.
Bakalım hangi takımlar takım arkadaşlarımız denk gelecek ve karşı takım nasıl olacak.
I could do this if I wanted to.
Bayağı bir troll abi bu map. O aldık onları, güzel. Hemen gitmek lazım abi. Hemen kaçmak lazım. Bundaki taktik otluk alana gidip abi oradan şey yapmak. Shelly geldi. Shelly'yi de aldım büyük ihtimalle. Aldım, güzel. Edgar geldi. <laughs> Edgar'ı alamadım abi. on iki on iki şu anda. Bayağı çekişmeli gidiyor abi. Hadi seni alırım dostum. Aldım, güzel. Lan Edgar geldi son anda. Gel abi seni alayım bir. Oğlum o da uçtu. Uçan uçana bu geri geldi. Neler oluyor böyle? <laughs> Havada kapışıyoruz abi. Havada çatışıyoruz. Şöyle direkt zıplayacağım. Şunu alayım abi, güzel. Biraz can doldurayım. Hemen uçtum o tarafa doğru. Yine şey denk geldik. Aha bu tek kaldı burada. Şunu alalım abi. Onlara gideriz tekrar. Güzel. Shelly de burada. Edgar gel buraya canım benim. Oğlum. Edgar'ın yanına gidecektim. Neyse gelir şimdi herhalde buraya. otuz beş yirmi dokuz iyi gidiyoruz. İki Edgar gitmişiz abi. Uç buraya lan. Geldi bu. Abi abi diğer Edgar geldi. Öbürünü bekliyordum ben. Abi G G olacağız ha. Güzel aldım onu. Güzel abi. O Shelly'yi almak lazım. Shelly'de yıldız çok. Abi Shelly'yi almak lazım. Kesin kesin. Shelly'yi alamazsak
I could do this if I wanted to.
gittik abi büyük ihtimalle. Shelly de bekliyor zaten. Ama bu tarafa geldi. Yine uçtu abi. Abi al artık şu Shelly'yi. Oğlum dört üç nasıl alamadım lan ben onu? Delireceğim şimdi. otuz yedi kırk yedi abi nasıl yeniliyoruz? Shelly'ye bak. Adam bayağı iyi oynadı vallahi, kaça kaça halletti, bitirdi işi yani.
Do this if I wanted to.
Şöyle hemen kimi alsam Byron, bunlar iş yapmaz ya büyük ihtimalle. Şöyle iş yapacak oyunculara bakıyorum abi. Jackie deneyelim bir de ya. Bakalım Jackie ile neler yapacağız. Ya biz farklı savaşçı alıyoruz tabi de. Dediğim gibi bakın şuraya otluk arana gidip üç kişi de orada gidip yani orada takılmak gerekiyor abi.
Şimdi oraya gidip pusalım abi. Şöyle pusmak gerekiyor. Bu tarafa gelecekler şimdi ve ikisini de alacağım. Güzel. Süper abi. Taktik bu. Yani burada takılıp gelen gideni avlıyorsunuz ama bilmeyenler oluyor ve böyle gidiyor işte. Heh. Güzel bir bir geliyor. Avımız yaklaşıyor abi. Tamam o gitti. Ha bu ikisi de geliyor. Güzel abi, gelin. Oy oy oy, bayağı iyi aldık. Hadi onu da aldım abi, süper. Gördüğünüz gibi taktik işe yarıyor abi. beş yıldızı da topladık. altı hatta yani. Onu aldım abi. Güzel, Nita gelecek şimdi. Nita'yı da alırız abi büyük ihtimalle zaten. Burada takılıp böyle gelene gidene vuracaksınız artık. Jackie geliyor. O da Mokoko. Bilerek de şöyle yayı fırlattım hani gelir gelmez gitmesin karşıya diye. O da bir taktik. Aklınızda olsun. Şöyle yaparsanız gelir gelmez öleceklerdir zaten. <laughs> Böylelikle kolay bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Ama her zamanki gibi yanınızdaki arkadaşlarınız da önemli tabi. Gelmiyorlar bile abi. <laughs> Hileci. Hileci ne kadar hile yapacaksın, gel bakalım. <laughs> Direkt uçtu abi. Tamam lan, niye alalım? Güzel. Oyun bizde abi. Şöyle ultimi de basayım. beş, dört. Hadi gel abi, seni alalım. Tamam, son oyuncumuzu da aldık. otuz dört beş aldık abi oyunu. Dediğim gibi bayağı işe yarıyor. Jackie de iş yapıyormuş. Onu da görmüş olduk bu arada. Bir de Shelly'yi deneyelim abi. Bakalım Shelly ile neler yapacağız. Shelly de yakın savaşçı olduğu için bayağı iş yapacak diye düşünüyorum ama dediğim gibi takım arkadaşlarımız önemli. Abi abi yenildim. Yenildim demişim, öldüm. Aceleden konuşamadım bile. Onu aldım abi, güzel. Hemen ortaya gidip pusmak lazım abi. Umarım takım arkadaşlarım da taktiği biliyorlardır. Biliyorlarsa hiç sıkıntı çekmeden büyük ihtimalle alacağız. Güzel, aldık onu. Bu ikisi de buraya geliyor. Bunları da alacağız. Tamam, güzel. Bak gitme abicim, niye gidiyorsun ya? Taktiği bilmeyenler sağa sola gidiyor abi. Yapacak bir şey yok yani. Bir şey de diyemiyoruz. Heh, geliyor bir tane. Hadi bakalım, gel buraya dostum. Tamam, onlar da geliyorlar şimdi. Güzel. İner inmez abi ultiyi bastım. Direkt şey de öldü yalnız. Neyse tamam, geliyor, sıkıntı yok.
Böyle hızlı hızlı kasarsınız abi. Niye burada durmuyorsun dostum ya? yirmi dört on sekiz. Abi öne geçerlerse yıldız olarak benim de mecburen gitmem lazım. Çünkü benim tek burada durmamın bir anlamı olmuyor. Tom geliyor. Kal abi burada. Kal burada. Güzel. Canı da az geliyor zaten. Direkt G G abi gitti. Rico. Rico'yu da alırız kolay bir şekilde. otuz bir yirmi bir abi. Mavi yıldız da bende yine. <laughs> Taktik belli abi. Bu şekilde kolay kolay, çok kolay kasarsınız yani kupanızı. Heal da gitti. Ve Rico da gitti yine. Şurayı da patlatayım abi. Biraz macera olsun. yedi otuz beş yirmi beş yirmi yedi oldu. Zaten büyük ihtimalle aldık yani buraya gelmeseler bile. Kral Kerim olmuş. Tebrik ediyorum arkadaşı, yıldız oyuncu. Başka kim olabilir? Nita olabilir abi. Colt Colt biraz zayıf kalır yani. Nita da olabilir. Bull da olabilir abi. Bull da iş yapabilir. Yakın savaşçı olduğu için. Bakalım bir de onunla deneyelim. Neler yapacağız. Kim var bizde? sekiz bit var. Diğerini göremedim. Abi ben yine aynı taktik. İlerleyeceğim oraya. Bull'u aldım, güzel. dokuz dört şu anda gayet iyi gidiyoruz. Buraya gelen giden var mı? Gel abi buraya. Gelin hepiniz buraya. Bekle burada aynen. Bak büyücü taktiği biliyor. O da taktiği biliyor. Süper abi. Tamam güzel. Geliyorlar abi. Şimdi avcumuzun içinde düşecekler direkt. Ve öldü. Ben de öldüm bu arada. Şuraya alayım abi. Abi seni almam lazım. Ulti bastı ya. on on dört. Son anda ulti bastı. Kötü oldu abi. Biraz canını azalttım onun. Lan vurma dur. Nita'yı alır mıyım? Alırım diye düşünüyorum. Lan vurma dur. Allah beni alacaklar büyük ihtimalle. Onların yanlarına gitmem lazım hemen. Tamam gideceğim. Sıkıntı yok. Nita geliyor. Bekle abi sen. Bu arkadaşlar taktiği biliyormuş belli yani. Nita'yı da alırız kolay bir şekilde. Güzel. Şöyle uzaktan oynayacağım biraz. Oo buraya geldi Bull. Onu da aldık. Süper. otuz iki yirmi üç. Yine gayet iyi bir oyun oluyor. <laughs> Ayı karşıya geçti. <laughs> Ayı da karşıya gitti yanlışlıkla. otuz altı yirmi beş gayet iyi gidiyoruz abi. Bu tarafa gelmeniz lazım. kırk yirmi sekiz. Tamam büyük ihtimalle bu oyunu da alırız diye düşünüyorum.
kırk iki otuz dört. Güzel aldı abi. <laughs> Aynen yanlış yere geldin dostum. Aldım onu, süper. Gel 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 gel. Bu tarafa yaklaş yaklaş. Güzel. Ve bir elli üç otuz yedi bu maçı da aldık abi. Yıldız oyuncu James Bond sıfır sıfır yedi olmuş. Tebrik ediyorum abi. Süper, dediğim gibi. Bu şekilde hızlı hızlı kasılıyor abi. Bu arada on bin, on K kupaya da çok az kaldı. Nonolive'da her akşam sekizde canlı yayındayım. Bol bol çekiliş yapıyoruz. Coin çekilişi. Oraya da beklerim arkadaşlarım. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz abi. Bir tık hemen. Şöyle tıklayacaksın ya. Ücretsiz zaten. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.